Başbakan'ın açıklamaları dün Ankara'da ve e, Adana ve Mersin'e dahil edersek altı farklı noktada yapmış olduğu konuşmalar, bugüne yansıyanlar. yirmi dört e, Star Medya Grubu Başkanı Sayın Mustafa Karaalioğlu stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, dünden isterseniz başlayalım. Son ve sıcak gelişme ve Başbakan'ın açıklamaları. Gerçi bugün Mehmet Ali Alabora'ya e, bir basın toplantısı yapacakmış. Onu da bekliyoruz. Neler söyleyecek merak ediyoruz açıkçası bu gelişmelerle ilgili.
Niçin yapacak? Niçin?
Gelişmelerle ilgili Gazeteciler Cemiyeti'nde bir basın toplantısı varmış Mehmet Ali Alabora'nın.
Gazeteciler Cemiyeti de açılmasına gazeteci mi bilmiyorum yani.
Anlamadım. Ben ben de anlamadım ama bakacağız neler söyleyecek.
Cemiyet üyesi mi bilmiyorum. Ben cemiyet üyesiyim.
Yani hangi sıfatla ya da söyleyecek onu da merak ediyorum.
Ben cemiyet üyesiyim, hiç orada basın toplantısı yapmadım bugüne kadar.
İşte o yapacakmış. Bakalım ne diyecek. Başbakanın dünkü konuşmalarını e, siz nasıl algıladınız, nasıl yorumladınız?
Başbakan bir cümleyle şunu diyor. İktidar oyunu öyle olmaz, böyle olur. Başbakan özeti, altı konuşmasının özeti bu. Nedir bu? Ee, olayları analiz etti. Ee, olaylarla, e, bütün parçalarıyla ilgilendi. Yurt dışında bir süre kaldı, dışarıdan gözleme imkanı oldu. Buraya geldi, herkesi dinledi. Karşısındaki unsurları tek tek ayırarak onların güçlerini ve niyetlerini ve aralarındaki korelasyonu değerlendirdi ve stratejisini belirledi. Bu kendisine yönelik bir iktidar oyunu.
Hı hı.
Kendisinin iktidarından küçük ya da büyük bir parça koparmak, mümkünse tamamını e, elinden almaya yönelik bir girişim olarak Başbakanın kafasında netleşti ve oyun planını buna göre kuruyor. Bu cümleler, dün kullandığı cümleler, yani dün yaptığı altı miting gibi bir politikacı için büyük bir risktir. Üstelik bundan dört tanesini bir vilayette yapıyor. Bu kolay cesaret edebilecek bir şey değil böylesine kritik bir durumda. Çünkü toplumda bir kafa karışıklığı var. Ee, ulusal ve uluslararası medyanın büyük bir bölümü e, Taksim'deki kalabalığı kutsuyor ve onun üzerinden bir e, kampanya yürütülüyor.
Hı hı.
Bu ortamda bu riski almak, iki artı dört miting birden yapabilmek bir günde e, kolay bir karar değildi. Onun da üstesinden geldi. E, özetle tekrar söylüyorum. İktidar oyunu öyle oynanmaz, böyle oynanır. Erdoğan bunu söylüyor. Ne demek istiyor?
Evet.
Ne demek istiyor? Bir, bu cümleler, dün sarf ettiği cümleler, Gezi Parkı'nda, Taksim Meydanı'nda bulunan işgalcilere, oradaki göstericilere yönelik değil. Onlar üzerlerine alınmasınlar. Onlara söylediğini söyledi. Derdiniz çevre ise, demokrasi ise ben emrinizdeyim. Gelin beraber ne istiyorsanız konuşalım dedi. Lütfen bu eylemleri bırakın dedi. Devamında bildiğimiz yöntemleri yaparız dedi ama bir kamu otoritesini temsil ettiğini unutmayalım Erdoğan'ın. Erdoğan gazeteci değil, Erdoğan akademisyen değil, Erdoğan eylemci değil. Erdoğan eylemcinin de, gazetecinin de, Gezi Parkı'ndakinin de, İstanbul Havalimanı'ndaki, Ankara Altın Park'taki insanların da, Mersin'deki insanların da ya da Adana, Urfa neyse her taraftaki insanların da başbakanı. Yani olayın bir tarafından bak ve olaylara sadece bir yumuşatıcı, bir kolaylaştırıcı gözüyle bak diyemeyiz. Kamu otoritesini temsil etmek zorunda. O meydanlar aynı zamanda Taksim Meydanı işgal altında ve ne oluyor kardeşim demeye başlayan meydanlar. Hepsini birden yönetmek zorunda. Yani ben de gitsem bir yeri işgal etsem bu mümkün mü diye insanlar sorabilirler.
Bunun mümkün olmadığını, yani o eylemin sürdürülebilir olmadığını söylüyor. Nazikçe, ki sadece Erdoğan değil, hükümet üyeleri de bunu söylüyorlar. Vali dün akşam değil mi? İstanbul'un valisi sonuçta. Herkesin eleştirdiği adam. O da e, özürlerle ve büyük bir e, şeyle beraber, toleransla beraber eylemcileri selamlıyor. Bu başka bir şey. Lütfen o eylem, eylemlerinizi, eylemlerinizi bırakın demek, ne istiyorsanız, ne düşünüyorsanız bunu sizle konuşmaya hazırım demek. Ne istiyorsanız yapmaya hazırım demek değil. Bir başbakanın da her eylemde ne isteniyorsa bunu yapmak gibi bir e, şeyi yok. Yetkisi de yok aslında. Toplumsal yetkisi de yok. Yani son, gayet tabii.
Evet, yani çünkü karşı karşılığında o zaman hani bir başka bir beş yüz kişi gelip başka bir şey ister.
Yapabilir de. Kafasına kafasına yatabilir, yapabilir de, yaptıkları da oldu başka bir şey ama buradaki mesele bambaşka bir şey. Buradaki mesele de yapmayacak, yapmaz. Neden yapmayacak? Dedim ya, bunu bir oyun planı olarak görüyor ve meselenin Taksim'deki talepler olmadığını çok iyi biliyor. Taksim'dekiler bunu bilmeyebilirler. Yani bunu anlayışla karşılayabiliriz. Taksim'dekiler bir eylemin ürettiği motivasyonla, kendi kendilerini heyecanlandırmak ve bir coşkuyla biz ne güzel işler yaptık. Yıllardır da bunu yapamıyorduk. Çok da ilgi odağı olduk. Çok güzel fotoğraflarımız çekiliyor. Bir eylem yapıyoruz, demokratik hak kullanıyoruz diye kendilerini motive edebilirler. Fakat e, fotoğrafın e, tamamı bundan ibaret değil. Bir, Taksim etrafında bir halka, birinci halka Taksim. İkincisi etrafında oluşan bir şiddet sarmalı ve artık terör sarmalı da diyebiliriz. Bilinçli, sistematik ve kendini tekrarlayan bir eylemler zinciri var.
Evet.
En büyük halkada ise iktidar oyunu var. Başbakan en büyük halkadan başladı işe. Bu sorunu çözmek için bir yöntem neydi? Bir yöntem Gezi Parkı'nı ikna et, iki halka çöksündü. Bir başka yöntem de Erdoğan'ın şu anda kullandığı yöntem, direkt bütün o iki halkayı güçlendiren, iki halkayı yöneten ve motive eden ve kutsallaştıran e, iktidar oyunu e, formunda gördüğümüz, içerisinde medya var, içerisinde sermaye var, içerisinde e, bir takım finans kuruluşları var, içerisinde medya ve finans, medya ve sermayeyi birlikte yöneten şirketler var, Türkiye'nin büyük holdingleri var vesaire.
Hı hı.
Onları fotoğrafta gördü. Onlara diyor ki nasıl bu insanları motive edip yönlendirdiniz, oraya gönderdiyseniz şimdi onları çekin oradan. Ben oyununuzu gördüm, ne yaptığınızı anladım.
Hı.
Sorumlu o insanlar değil, sorumlu sizsiniz diyor. Erdoğan'ın dün iki artı dört konuşmasının bana göre özeti bu.
Anladım. Peki bunun neticesinde şimdi bu nihayetinde bugün Star Gazetesi'nin e, manşeti de o. Yani Başbakan şah çekti diyor. E, şah çekmek illa matla sonuçlanacak bir anlam ifade etmiyor elbette ki. Bu çekilen şah neticesinde sizin söylediğiniz bu iktidar oyununu oynayanlar e, tamam biz de senin e, hamleni gördük, kaybettik çünkü kaybettikleri açık zaten.
Tam öyle düşünmüyor olabilirler şu anda.
E, öyle mi? Yani geri çekilme ya da hani madem sen bize şah çektin o zaman biz de senin karşılığında biz de farklı bir hamleyle bu direnişi güçlendiririz.
Hamle de yapamazlar. Hamle de yapamazlar.
Öyle mi?
Hamle de yapamazlar. Geri çekilmekte de acele davranamazlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört darbe girişimleri. Yani bunlar darbe girişiminden bahsediyoruz. Yani bu e, çocuk oyuncağı değil.
Evet. Hı hı.
Yani sarı kız, ay ışığı, balyoz vesaire feşmekan.
Bunu da darbe girişimi olarak görüyor musunuz?
Geliyorum bir saniye.
Hı hı.
E, girişimleri bir.
iki bin altı Danıştay cinayetiyle başlayan kaos, iki bin yedi Cumhurbaşkanlığı seçiminde sergilenen direniş ve ittifaklar, iki bin sekiz parti kapatma e, hamlesi, parti kapattırma girişimi, iki bin on referandum karşısında oluşan benzer ittifaklar. Bakın bu ittifakların tamamında görünür görünmez aynı faktörler devrede. iki bin on bir seçimlerinde son bir umutla yüklenmeler. Şimdi beş altı tane şey saydım. E, ciddi e, anti AK Parti girişim saydım.
Hı hı.
Şimdi Erdoğan bunların hepsiyle nasıl mücadele etti? Bunlara bakalım. Hiçbirisinde iktidarından küçük bir parça ya da makul bir parça talep edenlere olumlu davranmadı. İktidar iktidardır.
Doğru.
İktidar iktidardır. Küçük bir parçasını paylaşamaz. Bir, hele yüzde ellilik bir taban üzerinde oturan bir başbakan asla paylaşamaz. Erdoğan tabiatında zaten yok. Şimdi bu kadar tecrübe sahibi bu insanlar, yani bu ittifaklar, yani iki bin ikiden iki bin on üç Taksim'e kadar parantezdeki aktörlerin, başat aktörlerin tamamı birbirine benziyor. Tamamı birbirine benziyor. İsimlerini sayabiliriz de. İsimlerini sayabiliriz. iki bin on üçe kadar asker de işin içerisinde, hepsinde asker vardı. Şimdi asker şeyine çekildi.
Kışlasına.
E, kendi görev alanına çekildi. Kışlasına değil, görev alanı işini yapıyor.
Görev alanı.
Asker hariç hepsi var. Hepsi var. E, adı geçen holdingler var. Medya var. E, sahadaki temsilcileri var. Düşünün. Bakın. Antikapitalist e, temalı e, grupçuklar da orada. Kapitalist e, e, grupların e, önemli temsilcileri de işin içinde.
Temsilcileri.
Böyle bir ittifak. Her zaman vardı bu. İlk kez değil, her zaman vardı. Şimdi bu kadar tecrübe yaşadılar. Her defasında da kaybettiler.
Evet.
İlk defa değil, her defasında kaybettiler ve her defasında e, uğruna mücadele ettikleri parçanın tamamını terk ederek çekildiler sahadan. Bu da var. Yani iki bin onda referandumdan geri alalım. Referandumda neydi? E, tümüyle Erdoğan'ın e, sistem üzerinde, daha doğrusu demokrasinin sistem üzerinde, halk iradesinin sistem üzerindeki girişimine tümüyle karşı koydular. Hepsini kaybettiler. iki bin sekizde AK Parti kapattırmaya çalıştılar. Sonraki seçimleri kaybettiler. Yani neye, ne üzerine iktidar mücadelesi veriyorsalar sonra bunun hepsini kaybediyorlar. Şimdi bu kadar tecrübeleri var. Buna rağmen hangi akılla, hangi analizle bu işe girdiler diye insanın sorası geliyor. Ama gene girdiler.
Evet.
Neden? Bir, e, kesintisiz bir e, Tayyip Erdoğan ve AK Parti e, düşmanlığı var. Reaksiyon demiyorum, düşmanlık. Yani muhalefet demokrasinin tabiatında var. Fakat düşmanlık başka bir şeydir. Bu var. E, ikinci on yıl var. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın önünde ikinci on yıl var. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçe giden dönemin planlamasını yapıyor Erdoğan. iki bin yirmi üçe giderken ikinci on yılı engelleme arzusu ve e, heyecanı var işlerinde. Şimdi bu onların analiz kabiliyetlerini azaltıyor. Kendilerini motive etme katsayılarını yükseltiyor ve yeniden sahaya giriyorlar. Ama e, açık pozisyonda yakalandılar borsacı deyimiyle.
Bu sefer <laughs>
Çünkü bir, e, o e, Erdoğan'ın madem bir parça için mücadele ediyorsunuz durun, buyurun hepsini birden.
Hepsini birden hesaplaşalım e, politikasını unutmuşlardı. Erdoğan öyle yaptı. Bir, hepsi, birazını mı istiyorsunuz? Hepsini birden masaya getirelim. Bugün sizinle mücadele ediyorum. Mücadele etmeye hazırım dedi. O yüzden şah çekti Erdoğan. Hmm. Şah çekti. E, gücünüz neyse, sermayeniz, uluslararası e, connect bağlantılarınız, e, içeride kamuoyu oluşturma gücünüz, birbirine hiç benzemeyen, normalde birbiriyle didişen unsurları belirli bir alana yıkma e, maharetiniz, her neyse hepsini gördüm. Kendi gücümü de biliyorum. Sizinle anladığınız dilden konuşmaya hazırım. Anladığınız dilden lafı Gezi Parkı'na, Taksim'deki göstericilere değil.
Hı, onu soracaktım ben de. Onu soracaktım ben de.
O üçüncü halkadaki ve bütün bu e, olup bitenleri sevk ve idare eden ya da bunun olmasına göz yuman e, unsurlara ve gruplara bunu söylüyor. Sizinle bu şekilde mücadele etmeye hazırım diyor. Tek bir parça vermeyeceğim. Gücünüz yetiyorsa hepsini alın ama sonunda hepsini kaybetme e, riskinizi de unutmayın diyor.
Peki burada şimdi algılayamadığımız, en azından benim algılayamadığım nokta şu. Şimdi otuzlarla başlayıp oy oranı kırk dokuzlara kadar, ellilere kadar gelen bir partiden bahsediyoruz. Ee, bu oy oranı, ya bir sonraki seçimde işte P I V'nin araştırması var biliyorsunuz, altmış ikiye destek, altmış iki diyor. Mesela bir sonraki seçimlerde yüzde altmış beş olsa ya bu nereye kadar gidecek? Bu muhalif duruş, bu az önce bahsetmiş olduğunuz e, girişimler, düşmanlık nereye kadar gidecek?
Şimdi Şimdi giderek zaten bunun şeyi azalıyor. Yani her e, vartada bir güç kaybediyorlar.
Hmm.
E, her e, gelişmede e, meşruiyetlerini kaybediyorlar. Yani şu anda meşru bir tablo yok. Yani Taksim Parkı'nda olanlar demokrasi sınırları içerisinde olabilir. Yani işgali görmezden gelerek söylüyorum bunu. İşgal demokrasi içerisinde değil.
Hı hı hı. Değil.
Buna kimsenin hakkı yok Türkiye'de. Ama sonuçta kendilerini ifade etme e, prensibi açısından baktığında demokratik olabilir. Fakat Taksim Parkı'ndaki fikirler e, ahlaken ve Türkiye'nin ulaştığı seviye açısından meşru fikirler değil. Türkiye nereye gidiyorsa tam tersini istiyor Taksim Parkı.
Doğru.
Şey, ağacı çevreyi geçelim. Bunun artık amacın bu olmadığını biliyoruz. Yani bunu konuşarak vakit kaybetmeyelim. Başka ne var? Kürt meselesinde çözümde Taksim'in cevabı ne? Çözüme karşı. Kürt olana karşı bakışı ne? Ötekileştirici. Bakın Taksim'de konuşanların şivelerine bakın. Bu şiveler birbirinin benzeri e, ve birbirinin kopyası şiveler. Bir kesimi temsil ediyorlar. Bir kesimi temsil etmek ayıp değil ama bir kesimi temsil ederken ben yaşam tarzıma saygı istiyorum derken diğer yaşam tarzlarını tümden reddeden, hatta onlara düşmanlık besleyen ki sahada birçok e, örnekleri var.
Örnekleri var.
Tavır demokratik bir tavır değil. E, başörtü ve inançlar konusunda ne diyorlar? Orada yoklar. Yani bakmayın bir takım e, dini olduğunu iddia eden kuruluşlar orada. Onlar e, Cemalettin Kaplan'ın biz de Atatürk'ü seviyoruz demesinden farklı bir şey değil. Yani oradaki tablo, oraya onu monte etmek, biz de dine saygılıyız demek e, orada inandırıcı değil. E, oradaki tablo dindar olana, başörtülü olana, Anadolu'lu olana karşılık reaksiyoner. Genetik olarak böyle reaksiyoner bir tablo. E, gelelim öbür tarafa. Askeri vesayet konusunda ne diyor? Askeri vesayet konusunda asker de bu işin içinde olmalı. Keşke asker olsa diyenler o meydanda. Tamam mı bilmiyorum ama o meydanda. O meydanda olmak o meydanın meşruiyetini azaltan bir şey. Şimdi yeni Türkiye dediğimiz şey de tam da bunların tersi. Yeni Türkiye'de askeri vesayet olmayacak.
Sandık gücü tartışmasız olacak. Sandık her şeyin temel kaynağı sandıktır. Bu tartışmasız olacak. Ee, öteki olanlar, farklı olanlar diye bir kavram olmayacak. Farklılıklar ister binde bir olsun, isterse yüzde elli olsun bu toplumun asli unsurudur. Bu kabul edilecek. Çoğulculuk dediğimiz şey budur. Yeni Türkiye budur. İşte yeni Türkiye'ye karşı en ciddi karşı girişimi yaşamaktayız. Yeni Türkiye en ciddi saldırıyla karşı karşıya. Ama yeni Türkiye dediğimiz şey aynı zamanda hangi fikirden olursa olsun insanların kendilerini ifade edebildikleri Türkiye'dir. O açıdan o eylemlerin bu tablo içerisinde yeri var. Fakat o eylemlerin dışında ikinci ve üçüncü halkanın asla ne demokraside ne de bu tabloda yeri vardır.
Evet. Ama şimdi mesela Yeni Türkiye diyoruz ya, Yeni Türkiye'nin karşısında e, atılan adımları yorumluyorsunuz ya. Şimdi o yeni Türkiye'nin nimetlerinden en çok faydalanan insanlar da oraya giden o mesela gençlik kesimini sanki o e, kendilerinin eski fikirlerini e, savunan e, bir akım, bir yeni gençlik şeklinde lanse ediliyor. Bütün konuşmalarda, gazetelerde, medyada falan hani o doksan kuşağının, doksan kuşağı da bizim gibi altmış sekiz kuşağını destekliyor imajını veriyorlar ki bu yeni Türkiye'nin bütün nimetlerinden yararlananlar zaten doksan kuşağı.
Bu, bu <clears throat> umutsuz, umutsuz, umutsuz bir girişim bu. Şimdi gel gelelim oraya. Ee, bu Yeni Türkiye yaftasını Taksim'e yapıştırmak e, umutsuz bir girişim. Tam tersine Yeni Türkiye'ye karşı en ciddi e, başkaldırı o. Yani çevre başkaldırısından ziyade Yeni Türkiye'ye karşı başkaldırı ama demokrasi içinde çözülecek bu. Yani o, o Yeni Türkiye'ye başkaldırmak da bir demokratik haktır. Ama Yeni Türkiye adıyla bunu yapamazsınız.
Elbette ki.
Şimdi gel gelelim işin bam teline. Ee, bu unsurlar, bu işi yani az önce saydığımız e, güç odakları, güç odakları deyince bir komplodan, bir esrarengiz şeyden bahsetmiyoruz. Hı hı. Gözümüzün önünde olup bitenler. Yani Başbakanın açıkladığı listeyi açıklamayalım ya da Başbakanın perspektifini açıklamayalım. Yani o Başbakanın yaklaşımı Türkiye'nin paylaştığı ona paralel bir yaklaşım var. İnsanlar zaten bunu hakikaten görüyorlar. Yani oyunun ne olmakta olduğunu görüyorlar. İnsanlar o tasnifi yapıyorlar sahada. Gezi Parkı'ndakiler tamam katılmıyorum ama kendilerince romantik ya da ütopik ya da demokratik bir şey yapıyorlar. Onu ayırabiliyor insanlar. Onun etrafında dönenle ilgili. Toplum onun etrafında dönen e, o sarmalla ilgili olarak. Ama burada bamteli bir şey var.
Nedir o?
on yılda on yılda e, aktörler e, belirli aralıklarla iktidara karşı, Tayyip Erdoğan'ın gücüne karşı girişimde bulundular. Antidemokratik yollar, tamamını antidemokratik yollarla yaptılar. Hiçbir defasında sandığı deneyerek bu işe inanmadılar, sandığı deneyerek yap, yapabileceklerini asla gözlerini kestiremediler. Buna rağmen bu ittifakın sermaye ayağı, bu ittifakın sermaye güçleri on yılda genel olarak söylüyorum, yani tam bir istatistik de verebilirim ama en az on kat büyüdüler. Yani Türkiye büyüdü.
Evet.
Türkiye'nin e, gayri safi milli hasılası iki yüz elli milyar dolardan yedi yüz elli sekiz yüz milyar dolara ulaştı. Milli gelir, iki, kişi başına milli gelirimiz buna paralel iki bin beş yüz üç bin dolarlardan on bir bin dolara ulaştı.
on bin doların geçti.
Yani toplum belirli oranda zenginleşti. Fakat bu sermaye grubunun zenginleşmesi, mesela bir tanesinin örneğini, bir tanesinin istatistiklerini verebilirim. Türkiye'nin en büyük grubu olarak sayabileceğimiz grup iki bin ikide de Türkiye'nin en büyük grubuydu. O günden bugüne satışları yirmi kat arttı.
Satışları, cirosu on on beş kat arttı. Yani düşünün nasıl bir büyüklük. Tek başına bir ya da iki grubun büyüklüğü bütün muhafazakar sermaye dediğimiz grubun tamamının gelişiminden çok daha fazla parayı ifade ediyor. Şimdi her şey değişti fakat bu grupların Türk ekonomisi üzerinde güçleri değişmedi ve arttı. Yani eğer Erdoğan kendi karşısında bu sermaye gruplarının olduğunu düşünüyorsa ki doğru düşünüyor. Bir kısmının e, kesinlikle böyle olduğunu görmekteyiz. Haz etmiyorlar, sevmiyorlar. E, ne kadar kumpasın içerisinde bilmiyorum ama haz etmedikleri, sevmedikleri Erdoğansız Türkiye arzuladıklarını biliyoruz. Düşünüyorsa e, bilmeli ki on yıl önce karşısında olan gruplar bugün on kat daha güçlü olarak yine karşısındalar.
Evet.
Böyle bir adaletsizlik, böyle bir yani siyasal, toplumsal e, iktidar ünitelerindeki e, homojenleşme ya da paylaşım adaletli bir şekilde gelişirken ekonomideki adaletsiz dağılım daha da artarak devam ediyor.
Peki bam telini sordunuz mu? O zaman hani sizin köşe yazınızdan da çıkarak başka bir bam telini ben sormuş olayım. Hani diyorlar ya AK Parti zenginleri. Ee, madem böyle bir şey var, bahsetmiş olduğunuz grup on kat yirmi kat büyüyebildiyse e, AK Parti zenginleri tırnak içinde söylenen, ifade edilenlerin de aynı şekilde büyüyüp bunlara, bu şirketlere ticari anlamda rakip olabilmeleri gerekiyordu. E, baktığınız zaman rakip yoksa o zaman AK Parti zenginleri bahsedilen zenginlikte değiller demektir ya da AK Parti zenginleri hakikaten e, AK Parti'yi sattı demektir.
AK Parti zenginleri bir şehir efsanesidir ve bir hafta içerisinde bu efsane çökmüştür. AK Parti zenginleri, muhafazakar sermaye. Evet, bir muhafazakar sermaye var. Yani Hı hı. muhafazakar karakterli insanların sahip oldukları bir sermaye var. Ee, AK Parti döneminde görece zenginleşen insanlar, Türkiye'nin her tarafı zenginleşti. Yani sokaktaki insan da zenginleşti. Ee, kişi başına ortalama gelir dört katına çıktı. Görece buna paralel zenginleşenler var. Fakat iki bin ikide sermaye ellerinde e, muhafazakar Anadolu'lu KOBİ'lerin ellerinde sermaye olmadıkları için o zaman sermaye ile sermayeye sahip olanlar ekonomik gelişmeden büyük bir çarpanla büyük bir şekilde istifade ettiler. AK Parti zenginleri diye bir kavram yok. AK Parti zenginleri diyebileceğimiz kavramın anlamı şudur. Medyada, e, enerjide, finansta, ulusal ve uluslararası büyük yatırımlarda pay sahibi ve güç sahibi olmak. Bu tür holdingler, bu tür şirketlerin sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Türkiye'nin ilk yüz listesine bakın. iki bin ikideki listeydi, iki bin ondaki, iki bin on üçteki, on ikideki listeye bakın.
Hı hı.
on üç listesi daha çıkmadı. yüz şirket üzerinden konuşuyoruz. Aslında bin şirket üzerinden bile konuşulabilir, değişmez sonuç. Ama yüz şirkette net bir şekilde görülüyor. Bu listedeki muhafazakar karakterli sermaye ailelerin sayısı iki, üçü bilemediniz dördü geçmez.
O kadar. Doğru.
Diğer geri kalan doksan dört, doksan beş, doksan altı şirket aynı karakterde şirketler. Aralarında on tanesi değişiyor, başka bir on tane giriyor. Ama sermaye gücü muhafazakar kesimlerin elinde olmak bir yana sermaye liginde bir ağırlıkları yok. İsteseler de bugün olup bitenler karşısında ya ne oluyor? Şirketler reklamları kesiyor sanki savaş varmış gibi. Ya da bir takım e, holdingler e, Gezi Parkı olayına ciddi bir şekilde provokasyon boyutunda destek veriyorlar. Çalışanlarını eylemlere gönderiyorlar, çalışanlarına siyah elbiseleri giydiriyorlar, destek veriyorlar, mailler atıyorlar, finansal destek veriyorlar. Bir tanesi açıkça tavrını ortaya, bir tanesi değil birden fazlası açıkça tavrını ortaya koyuyor. Çapulcuyum dedi, e, ne sağcıyım ne solcuyum değil mi? Yani çok ünlü holdinglerin bir patronu sağda.
Tabii, tabii, tabii.
Buna karşılık nerede AK Partili zenginler, muhafazakar sermaye neden yoklar deseniz bile bunun bir anlamı yok. Çünkü o e, güçle mukavemet edecek bir sermaye yok. Dolayısıyla AK Parti zenginleri, AK Parti döneminde zenginleşen holdingler efsanesi çökmüştü. Zaten ben olmadığını öteden beri biliyordum ve yazıyordum. Yani bu olaydan önce de çok yazdım bunları ama bu olayı gösterdi, böyle bir şey yok. Bu da e, belki on yıllık AK Parti iktidarının en ciddi, e, en önemsemesi gereken e, sonuçlarından bir tanesi ya da gerçeklerinden bir tanesi. Çünkü AK Parti zenginliği bir merkezden şuraya buraya alsan alsan hadi dağıtan bir parti değil. Türkiye'nin en büyük ihaleleri, en büyük alım satımları kıran kırana hepimizin gözü önünde ekranlarda oldu. Belki yüz tanesini yirmi dört televizyonu yayınlamıştır bunların.
Doğru. Doğru.
Gerçekleşti. Sen dur, sen öne git diyen bir parti değil AK Parti. Zannedilenin aksine. Erdoğan da böyle bir lider değil. Hiçbir şekilde sermayenin rengine, şusuna busuna bakarak gelen birisi değil. Fakat bugün geldiğimiz noktada böyle bir tablo var. Bu tablo şu sonucu yaratsın, bu sonucu yaratsın diye söylenecek bir tablo değil. Ama konuşuluyor insanlar, bizlere de çok geliyor. Ben o yazıyı bu yüzden yazdım. Nerede bu AK Parti zenginler dediklerinde bir AK Parti'nin zengini yok ki sahada olsunlar. Bu, bu e, soruların cevabı budur.
Evet. Peki bir de e, şunu da sormak istiyorum. Son üç dört dakika diyor arkadaşlarım uyarıyor. E, meydanlara protesto amacıyla insanlar indiği zaman, yani Taksim Meydanı, Gezi Parkı'na o ilk demokratik hak talebinde bulunduğu zaman hep şeyi söylediler. E, biz buradayız, siz neredesiniz, evinizde oturmayın diye. AK Parti'ye destek veren, oy veren, o yüzde elli kesim evde zor tutuyorum diyor da Başbakan Erdoğan. E, sokağa çıkmamalarını bir zayıflık olarak ya da bir sesini çıkartmama olarak algıladılar. Ee, hakikaten böyle mi? Çünkü şimdi bu e, tavır neden koymadı diyorsunuz ya zengine, yok ki koysunlar diyorsunuz ya.
Koyamadı yani. Evet.
O zaman buradan şöyle bir sonuç mu çıkartmak lazım? Peki bunlar sokaktayken destek verilmemesi, üç beş gün susulması da e, nasıl yorumlanır?
Bu sağduyu, yani toplumumuzun, e, milletimizin sağduyusu. Yani sonuçta bu tür eylemler Murat Bey ilk defa olmuyor Türkiye'de.
Doğru.
Yani bu eylemleri, yani Taksim eylemlerini kutsayanlara soruyorum.
Hı hı.
E, hala devam eden e, Cumartesi anneleri eylemi var. Geçen cumartesi günde vardı. beş dört yüz ellinci haftaya doğru gidiyor. Yani tek onu veriyor, örnek veriyorum. Başörtüsü eylemleri var, beş yüz haftaya geçen. Eylemler ilk defa olmuyor. Toplum eylemleri ilk defa görmüyor. Dolayısıyla her eylemde size ne oluyor kardeşim diye ortaya çıkacak değil bu insanlar. Bir sağduyu var, bir soğukkanlılık var. Türkiye'nin toplam faydasını düşünen Türkiye'nin büyük bir çoğunluğu var. Yani bu bir küçük azınlık, e, talepleri, hakları ne olursa olsun onlara karşı herkesin galeyana gelmesi beklenemez. Galeyana gelmek diye bir yöntem olamaz zaten. Hı hı. Ayrıca Türkiye serbest seçimlerin, demokrasinin mükemmel işlediği bir ülke. En yüksek seçimle, en yüksek katılımlı seçim yapan ülkeyiz bütün Avrupa'da. Bütün Avrupa'da en yüksek katılımlı seçimleri Türkiye.
yüzde seksen yedi idi en son.
yüzde seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Yani muazzam bir katılım var. Sandığın değerini çok iyi bilen bir toplum var. İnsanlar önüne de aşağı yukarı iki yılda bir sandık geliyor bir vesileyle. Evet. Yani tavırlarını, tarzlarını koyabiliyorlar.
Ama şunu da soracak olursak, niye insanlar sokağa dökülmedi? Gayet tabii politik olarak bakarsanız, e, politik olarak kendi aidiyetlerini ortaya gösterme imkanı bulduklarında sokağa döküldüler işte. Sayın Erdoğan'ı karşıladılar e, İstanbul'da ve Ankara'da ve eylemlerin e, eğer bir istatistik arıyorsak Taksim çarpı beştir yani oradaki kalabalıklar. Yani böyle bir istatistiği Türkiye'nin ihtiyacı yok ama yani bu bir güç gösterisi, bir terazi dengesi ise sadece iki günde olup bitenler kalabalık olarak Taksim çarpı beştir. Yani bunu aramıyor ama Türkiye. Yani Türkiye'nin aradığı ben daha kalabalığım, ben daha güçlüyüm. Onun yeri sandık. O sandık da zaten görünüyor. Yine görünecek. Yani yine bir seçim turuna başlıyoruz önümüzdeki iki yılda. O zaten görünecek. Orada herkes sözünü söyleyecek. Ama mesele şu, mesele Türkiye gibi, yani düşünün Mayıs ayı çok değerli bir Mayıs ayı. Bütün Cumhuriyet tarihinin, hatta Osmanlı tarihinin en değerli may aylarından birini yaşadık.
Evet.
Yani büyük bir ihaleler yapıldı. doksan milyara yakın Türkiye'nin bütçesine e, para girecek bir anlaşma yapıldı. I M F gitti, faizler düştü. E, buna bağlı olarak bir dizi güzel gelişme oldu. Böyle bir ülkenin çatapatsız, kavgasız, gürültüsüz gitmek gibi bir e, imkanı olması gerekir. Bu bizim e, kazançlarımızın değerini artıran bir şey. Topyekun hepimizin kazançını artıran bir şey. Taksim'dekiler böyle düşünmeyebilirler. Yani benim ağaçlarım ya da benim her neyse Erdoğan'a hakaret etme e, heyecanım daha değerli olabilir Türkiye'nin kazanımından diyebilirler.
Özgür.
Fakat Türkiye'nin tamamı böyle düşünmüyor. Tamamı böyle düşünmüyor. Yani tamamına yakını böyle düşünmüyor. Yani e, güzel bir gidişat var. Erdoğan'dan bir şikayet ediyoruz, Kılıçdaroğlu'ndan bir şikayet ediyoruz, Bahçeli'den bir şikayet ediyoruz, Demirtaş'tan bir şikayet ediyoruz. Onun da yeri sandık. Serbest ve mükemmel işleyen bir sistemimiz var.
Evet.
O yüzden o soğukkanlılığı, e, bir takım şeylere, görüşlere katılmak, bir takım e, reaksiyonlarını iştirak etmek olarak değil de bu toplam faydayı gözetmek ve bizim geleneksel olarak sağduyumuz olarak yorumlamak mecburiyetindeyiz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Karaalioğlu.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Star Medya Grubu Başkanı Mustafa Karaalioğlu'ydu konuğumuz değerli izleyiciler. Gündemi ve gelinen noktayı yorumladı bizlere. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından e, spordaki gelişmelerle Derya Oruçoğlu karşınızda olacak. Saat başındaysa MÜSİAD Başkanı Nail Olpak konuğumuz olacak.